Hasibe abla! Hasibe abla! Hasibe abla nasılsın?
İyiyim, ne yapayım? Manava gidiyorum. Bu ne kız? Yoksa abin mi gönderdi?
Yok, abim değil. Dün babamla kapalı çarşıya gitmiştik. Sana da bunu alayım dedim.
Sağ ol Feride. Ay, çok pahalı bir şeye benziyor bu.
Senden kıymetli değil ki Hasibe abla. Abla ben gideyim. Güle güle kullan. Kullandıkça beni hatırlarsın.
Tamam canım, teşekkür ederim.
Ben bu kolyeyi kaybedeli kaç yıl oldu?